Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Evilnun Rahibi oynayacağız. Tabii ki de her zaman gibi korku oyunu.
Evet, yanında ben varım arkadaşlar, kuzeni.
Evet, abime abone olmayı unutmayın. Yani bana abone olduysanız abime de abone olun. Ne oldu ya?
Arda Samet alacağım.
Heh. Tamam.
Şimdi bir hayalet modu oynayacağız Ediz Utku, bir de ben tehlikeli modu oynayacağım.
Arkadaşlar sizce ben ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Kan.
Kan mı? Kana kan intikam.
<laughs> Buraya atlayalım bence arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size ben bir şeyler göstereceğim. Şu anda hayalet modundayız. Hiç korkmanıza gerek yok. <laughs> Ben de korkuyorum.
Size gizli yerleri göstereceğiz.
Zaten siz neden korkacaksınız ki? Zaten oynayan benim. Ha? Bir dakika ya, şu ne? Ha.
Şu an var evde. Ama bizi hayal etme, biz hayal etmiyoruz. Adı üstü.
Yani bizi göremiyor. Kanka intikam mı yani? Nereden gitsem? Buradan. Şuradan gideceğiz.
Gizli bir yer var.
Şimdi şuradan.
Şurada, burada bir tane gizli.
Bir tane de kitap alalım.
Neden? Ses yap diye mi?
Hayır.
Orada, orada ses yapma.
Aa, sıkıştım.
Bence ses yapma, bırak.
<laughs> Ses yapma derken de ses yaptım. Ha, şuradan gitsem.
E şurası. Çok sağlam bir yer gözüküyor ama bu büyük bir kapak. Evet. <laughs> Kapak olsun.
Kaçalım. <laughs>
<laughs> Kapak olsun. Neyse.
İnemiyorum. İn. İlerek gideyim.
Eğilerek neden gidiyor manyak? Ayağa kalksana.
<laughs> Rahibe gelir.
Ay gelir mi? Çok mantıklı.
Aa dur, hayal. Şuradan mı? Dur.
Hayır. Bence sağa dön.
Türkiye. Bu.
Sağ yer zaten oluyor. <laughs> Bir kere sayıyor çünkü. Mantığa bak yani. Dümdüz.
Türkiye.
Orası...
Türkiye.
Oy orası orada diken var salak. Ben ezbere biliyorum. Oraya dönmen gerekecek. Ha burada da Türkiye'de. Bir tane yol var sadece. <laughs>
Türkiye.
Duvar içine gidiyor.
Demek ki buradan gideceğiz.
Duvar içine gideceksin bana ne? Türkiye'ye nasıl ihanet edersin? Neyse. Her sesi geliyor. Ama yol yol değişiyor. Sana neden çıkamıyorsun?
Arkadaşlar bundan sonra tehlikeli mod oynayacağız. Tabii ki de ben değil.
Ben.
<laughs> Bir de ben diyor. Hiç korkusu da yok.
<laughs> Bilmem. Korkuyorum ben.
<laughs>
Çünkü çok hızlı koşuyor. Çünkü çok karanlık. Çünkü başka ne var lan? Çünkü her şeyi duyuyor. Yani bu kapağı zaten duyuyor. Ardından kafaların sesini de duyuyor.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ne göstereyim? Ha futbol. Bu futbolu eğlenelim diye yapmışlar. Bunun bir gizemi var. Ha bu altın toplar. Ama şu an başka bir odasının altın yok. Değil mi? Ben dersem olmaz. Bak olmaz. Bunu tekte yapmıştım ben bir ara. Sonra daha hiç yapamadım. Neden?
Hayır.
Olmadı arkadaşlar. Ha, ben ne kadar
Şimdi ben atıyorum.
attı. Oo.
Ana.
Çok güzel gitti.
Hadi son üç kere daha.
Arkadaşlar sanki halı sahada basketbol oynuyoruz.
Son üç kere daha deniyorum. Bir.
İki.
İki mi?
<laughs>
Çocuk ikiden başladı lan. Ha bu da beş. Tamam hadi bu da üç olsun hadi. Olmadı. Dırırı. Neyse.
Şimdi ben de üç kez deneyeceğim.
Neden?
Ama ben tabii ki de sağlak olduğum için sol seçiyorum.
Yapamayacaksın biliyorum.
<laughs> Ben sağlak olduğum için sol seçiyorum arkadaşlar.
Evet üç. Hadi. Üç denemeden sonra bitecek.
Eee,
Üç. Bitti hadi.
<laughs> Daha iki oldu.
<laughs> İki mi? Neyse iki olsun hadi. Birden başlamadı. İkiden başladı.
<laughs>
At. Atma.
Damn!
Atma. Topu kenara attı ya.
Arkadan girdi top.
Neyse hadi hadi gir.
<laughs> Buradan çıkılıyor mu lan?
Çıkılmıyor. Ben denedim. Merdiven.
Buradan çıkılmazsan seni döverim merdiven.
Çıkmıyor.
Tüh sana.
Döverim dedin. Dövsene.
Al dövüyorum. Ah, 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 ah.
Elim kalkarak dövülür mü?
<laughs> Bu top benim.
Elim e, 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 yapıyordu.
Ben topumu çok sevdim.
Nereye kaçtın? E oradan girilmez. Ha şurası şurada bir tane kapı var.
Ha mantıklı. Soyunma odaları. Yes.
Allah'ım yarabbim tövbe tövbe ya. Şimdi burada şimdi burada e, burada mı?
O ben oturacağım.
Çok zeki. Sonra düşünsene burada oturuyorsun, Rahibe beni dövemez. Yok yok Rahibe falan kafana kafana, kafana vuruyor. Neyse.
Hı.
Rahibe yok.
Burası açılır mı lan?
Açılmaz çünkü demir anahtar gerekiyor buraya arkadaşlar.
Bura.
Kızlar tuvaleti. Yazık değil mi lan? Erkek adamsın.
<laughs> Sen de giriyordun. Dik.
Ben yine lan.
Artık bu tuvalet benim.
Çaktırma çaktırma neyse. Ya bu tuvalet benimmiş.
<laughs>
Kızlar tuvaleti satın mı aldın lan? Buraya kimse girmiyor ki, herkes bayatlamış biraz.
Yazık.
Bir erkekler tuvaleti var. Ay. Ay. Ay ay ay.
Vay be efendi bizi görmesin de.
Neden görmesin? Korkuyor musun? Sen nasıl korkuyorsun ya? Ben hiç korkmuyorum.
Bu tuvalet. Yes. Yamuk tuvalette yatıyorum.
Allah'ım yarabbim. Buraya levye gerekiyor.
Dokundum.
Bak.
Aa. Olmadı ya.
Aha dönüyor lan top.
<laughs>
Topu ne yapacaksın oğlum? Topu elinde sekliyor ya. Yakın top oynuyor Rayve'yle.
Saklanayım şimdi gelir.
Neden gelecek?
Gelir o manyak.
Bize kal gelmez. O kadar beyni yok.
Topu attım ya. Topu attım ya.
O kadar beyni yok ki. Koşsana sen.
Manyak. Manyak gelir.
Büyük gelir diyor ya. Oğlum koşsana sen. Gelemez. Bir milyon bir kilometre yolu var.
Ne gelecek oğlum ya?
Burası zaten ayar oldu.
Evet. Ne korkuyorsun oğlum, bu her şeyden korkuyor ya. Lan soyunma odası. Çok mantıklı.
<laughs> Dışarıda. Ya açıl. Açıl kapı.
Susam açıl. Susam.
Açıl susam açıl.
Susam mıydı o ya?
Özgürlüğe açıl. Bu ne arkadaşlar ya? Bu bahçenin bir sırrı olmalı.
Bak sırrı buldum. Arkana dön, arkana dön, arkana dön. Bak bu düşmüş. <laughs> Çok mantıklı.
<laughs> Çok mantıklı.
Kim düşürdü lan bunu?
Aa, ben bir şey buldum.
Buldum. Şimdi çok kısa bakmış çünkü. Ne buldun? Aa, yerde çizgiler var.
Hayır. Hayır, üstüne oturmadı.
Otururum bak. Nasıl? İnsan gibi. Onda çok saçma bir şey var. Ne biliyor musun?
Ne?
Hiçbir şey.
Çok mantıklı.
Evet. Oyunda elimiz yok.
Arkadaşlar, rahibe gelirse hakkınızı helal edin.
Oyunda aya...
Benim topum nerede?
Oğlum gelemez gelemez. Topunu alıyor ya. Topu inşallah yoktur lan. Bulamaz. Topu lavaboya atmış. Psikopat. Psikopat. Yürü yürü yürü. Belki top gelmiştir ha. Niye gidiyorsun oraya? Çıksana ya. Burayı açamıyorsun zaten. Yani hala denemeye çalışıyor. Hala ısrar ediyor ya. Koş.
Ha,
Game game ha.
ha.
Atamadık ki. Atamadık ki.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ne? Ha. Arkadaşlar şimdi abim tehlikeli mod oynayacak. Ama nasıl yapacağız?
Çıkman lazım.
Oyundan nasıl çıkacağım?
Böyle menüye döneceksin.
Aa, çok mantıklı.
Hayır de. Neden hayır demedin? Neyse.
Gel. Gel, kaçmak yok.
Şimdi ben, ben çok korkuyorum. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar kan var. Kan var.
Kanserden var. Kan kaldıramıyorum.
Kan olacak. Kan olacak.
Hayır.
<laughs> Oyna.
Lan oyna dedim.
Arkadaşlar oynuyor. Şu anda gerçekten oynuyor arkadaşlar.
Burası da evet. Ben ilk turyu atladım manyak.
Şimdi zaten öleceksin, görecekler.
Üç günde ölüyoruz arkadaşlar. Tabii öldüğüm için. Ve çok hızlı. Her taraf karanlık. Her taraf derken karanlık. Ve bakın neyse, her şeyi duyuyor. Kapıyı duyuyor. Yani benim duyamadığım her boku duyuyor ya. Oğlum böyle izah edeyim.
Ama bizim kulaklık da yok. Öyle bir sorun var. Ha, önümüzü göremiyoruz. Önümüz karanlık.
Tabii ki de.
Hayır. Saklan Arda abi.
Saklandım. Hemen direkt.
Saklan, hiç sıkma. Hiç çıkma.
E, manyaklık mı var? Geldi lan. Bak hemen geldi çok hızlı. Şu an kaçtığımız anda kafamıza vuracağını bildiğim. Lan dokunma. Az kalsın dokunacaktı ya. Camı siliyor hesapta.
<laughs>
En çok sen korkarsın.
Çıkma çıkma çıkma.
Çıktığım anda sesi duyuyor mu acaba?
Çıkar. Sen duyar.
O kadar. Keşke o kadar da söyleseydiniz.
Kaç kaç.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Korkudan ölürsem kanalıma abone olmayı unutmayın.
El Fatiha. <laughs> El Fatiha. Korkacağım la. Elim, elim gözüm titriyor. Elim gözüm titriyor.
<laughs>
Ha var ya, bütün organlarım titriyor şu anda. Ana para var. Çok önemli.
Erdem bence sen burada kal.
Oha, orası bile karanlık lan. Ben korkmaya başladım. Bence en iyisi büyük tuvaletim. <laughs> Neyse. <laughs> Eee, gazete yok burada ya.
Türkiye yap.
Burası kilitli zaten, ne Türkiye ya. Türkiye'de şöyle. Türkiye. Ee, al burası kilitli. Duvara içine girelim. Vallahi bir yere. Aa, burada Ronaldo'nun resmi var. Neden Ronaldo'su ya? Bak bu kız rahibe. Bu kız sen, bu kız ben anlamıyorum.
Videoda mıyız? Videoda mıyız? Ya herkes duydu ya.
Niye kız olmandan hoşlanmadı mı?
<laughs> Hayır.
Oğlum normalde burası açık. Lan hava karanlık. İşte bu beni korkuttu. Ne yapalım? Kümesin içine girelim, bir daha çıkmayalım.
<laughs>
Biz hayvanız çünkü. Aa, giriliyormuş lan. Rahibe gelsin.
Gıt gıt gıt. Gıt gıt gıt.
Acaba buraya gelebiliyor mu? Bence geliyor. Gelemiyor.
Tehlikeli mod ulan.
Şimdi burada açık, açık mı?
Oha. Her yer karanlık.
Ha, düşünsene Süpermen gibi atlıyor. Dere de de de. Her taraf karanlık.
Aa, bakmayacağım.
Neden bakmayacaksın? Rahibe gelmiyor ki.
Geliyor ki.
Gelmiyor. Aa, burası güneşlik bak. Lan. Lambalar çalışmıyor. Çalışıyormuş. Lambalar çalışması çok hoş. Mesela ben ömür boyu buradayım. Rahibe zaten buraya gelmez. Daha kapılar açmadık. Şimdi Rahibe'nin yanına gideceğiz. Eşyalar olan bulacağız, kaçacağız. Ama öncelikle burada levye bul bulmamız lazım. İnşallah buluruz. İnşallah. Çünkü buradan bazen levye bulunuyor.
Mali para. Şu anda rahibe buraya doğru geliyor.
Gelmiyor bence.
Geliyor. Kapı sesi.
Kulaklık takmıyoruz manyak.
Kapı sesi.
Lan biraz önce ses yaptık ya. Şeyi kırdık ya oğlum biraz önce.
Bence sen ölene kadar burada kal.
Ha, YouTube'da bir saat iki saat olsun. Öyle mi?
Olur ya.
<laughs> Olur diyor ya. Korkuyor ya. Üç gün bu ya. Üç, neden beş gün değil beş gün? Kafamı taşlara vuracağım.
<laughs>
Neyse. <laughs> Çok gerçekçiydi. Buraya yine top koymuşlar. Kolay, tehlikeli modda top oynayan kafasını kafasına tüküreyim ya. Allah'ım yarabbim. Aa, kaçış yolunu buldum. Ben gerçek hayatta bu kadar inciyim ama haksızlık. Ben buradan geçerdim. Şöyle ya da oyunda hile var. Ben buradan çıkmak istiyorum. Neyse. Şurada karşıma çıkıyor. Buraya girebiliyor mu ya bilmiyorum.
Giriyor.
Ben de girmiyor.
Hatta rahibe buraya girdiğimiz için bize kızıyor.
Heee. Bir kere daha yalan söyle.
<laughs> Ölmesin diye yaptım. Ama ne yapalım? Kesin de ölsün.
Tamam lan. Şimdi burada, şimdi burada süpürgeyi alacağız.
Ölmedi lan.
Buraya gelemiyor.
Geliyor.
Gelemiyor.
Geliyor.
Şimdi geliyormuş. Şimdi döverim seni. Yine ses yaptık. Bu sefer burada ses çıkıyor. Ama bu duyamadığı için, Ezgi duyamadığı için. Evet.
Bitti. Öldü de bitti maşallah.
Burada süpürge çıkması, çıkması bir de kaçmaya çalışıyorum ha. Aa, süpürge çıkmadı. Lan lanet olsun, nasıl çıkmadı lan? Şimdi öldük yani. Şu an kaçma ihtimalimiz yüzde kaç arkadaşlar?
Sıfır.
Evet. Söyledi. Ben o zaman Rahibe'nin yanına gidiyorum. Rahibe'yle güreşeceğim. Ben bir rahibe mi? Tabii ki rahibe. Kaçarım ben. Ya var ya, ben gerçek hayatta olsam var ya ne yaparım?
Ben okuldan kaçarım.
Ben
Tırmanırım. Dağlara, tepelere.
sen eşkıya mısın lan?
<laughs>
Ben ömür boyu burada beklerim.
Ne?
Evet. Eşyalarımı şöyle.
Abi gelsin de kafanı çalsın.
Evet. Ben, ben burada ömür boyu beklerim. Ben kaçım çıkmam sonra.
Hı?
Aslında rahibe yakalamak şu an daha mantıklı çünkü bize ceza verecek. Ceza versin daha iyi. <gasps> Allah be, gördünüz değil mi arkadaşlar? Rahibe.
Ayağı. Ayak. Aa, aa, bakmayacağım.
Rahibenin ayağı.
Arda abi.
Neden ben hep buraya geldiğimde rahibeyi gözüküyor?
<laughs>
Ulan ben buraya hiç gelmeyeyim. Evet. Şimdi rahibe oraya gitti. Oraya bir şey söyleyeceğim.
Ya buradan gelirse? Ya sağ taraftan gelirse?
Bir şey söyleyeceğim. Burada çıkış yok. Buraya tekrar gelebilir.
Ya sağ taraftan gelirse?
Sağ taraftan mı? Manyak. Burada bir şey yok.
Hı.
Geliyor lan.
Öldü.
Manyak. Aa geliyor. Bir tane hızlı. Geliyor lan arkadaşlar.
Geliyor hala. Lan ben bile yoruldum.
Geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Arda abi benim videomda böyle bir rezillik yapma.
Hanım. Kaçıyorum kaçıyorum.
Ben böyle kaçma şekline çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum. Kaçtık mı? Oğlum geliyormuş lan. Acaba oradan sonra geldi mi? Ben arkama hiç bakmadan kaçtım ben.
Ölürsen
Kalbime gelmeyi istemem.
<laughs>
Oğlum Rahibe her şey duyuyor mu lan? Biz yürüdük diye duydu mu acaba onu?
gelmem kanki.
Peki Rahibe bizi, ben göremiyorum. Rahibe beni görüyor. Rahibe'yi alkışlıyoruz. Artık arkadaşlar şimdi Game Over'ı da merak ettiniz biliyorum. O yüzden kendimi öldüreceğim. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Bir şey.
<laughs> Döneyim, vazgeçtim. Bir şey demeden. Buraya kadar geldiysen seni helal kutluyorum. Sen benim için çok uğraştın. Seni seviyorum öğretmenim. Sana acaba sürpriz hediye hazırlasam.
Hala buradadır lan. Şimdi burada nöbetçidir.
Ya şey nöbetçisi ise.
Arka... Arkamdan gelmesin de nereden gelirse gelsin.
Ya şey nöbetçisi ise. Bugün nöbetçi ise dışarıda, okulda.
Çok zekisin ya.
Oluyor. Üçüncü sınıfta oluyor. Hatta ben de öğretmenlerden gizli yağmurlarda, karlarda dışarı çıkıyorum.
Ben... Ne bakıyorsun? Neredeyim ya? Ben şimdi bunu açtım mı bu geri gelecek mi?
Kötü laf etme.
Hiç laf etmedim. Aa! Vur diye yaptım zaten.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerizekalı. Gel lan teke tek dövüşe gel. Gelemez işte korkak. Korkak. Gıt. Tövbe tövbe. Videoda küfür ettirdi ya. Küçük küfür. Neyse. İki gün. Ben Ediz ve iyi olacağım ben Arda.
<laughs> Ama
Photoshop'la burayı Arda yap. Neyse.
<laughs>
Şimdi bu üst kata başlıyor. Bile bile üst kata gideceğim. Yaşasın ölüm. Lan gel.
Game over. Yani son vuruşta gör.
Aa, aa, korktum bir anda. Şu an bizden hızlı mı koşuyor? Gel lan. Allah hızlı koşuyor. Gel lan. Gel lan dövüş. Çok saçmaydı bu. Ben döverdim onu. Ağzını burnunu kırardım ama oyun izin vermedi. Oyuncu.
<laughs> Bir tane kafa atsaydım.
Son gün. Onu ben de biliyorum. Gerizekalı ne söylüyor? Ben Ediz. İyi olacağım, ben iyi. Sen iyi misin?
<laughs>
Sen iyi misin? Allah iyilik versin.
Son günün.
Allah iyilik versin.
Son günlerde abi.
Müslümanlığımızı kaybetmiyoruz.
<laughs>
Bismillah. Allah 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 Allah. Lan. Çıkmadı. Allah belanı versin. <laughs> Kalbim atıyor şu anda. Allah belanı versin. Şimdi bize ceza verecek.
Game over. Yani son vuruş.
Dudut. Gel lan. Tipe bak. Vur lan. Gel lan. Teke tek dövüşe gel.
<laughs>
Ağzını burnunu kırarım senin. Bana maske taktı. Ben maskeyi hiç sevmem. Oh. <coughs> Öldük mü şimdi? Hayır, ceza aldı sana kilitledi bizi. Oyun bitti. Onu ben de biliyorum salak. Oyun kazandın dese keşke.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arda abimize teşekkür ediyoruz. Ve abone olmanızı istiyoruz. İkimize de. Ama Arda abime daha çok like atın.
Neden?
Çünkü abim benim. Daha önemli. <laughs>
Google'a yazın çıkarsa. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda
Daha fazla gelmesini istiyorsanız.
<laughs> daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. iki like pardon. on like, on tanecik like, sıfır abone.
Oha! Lan salak, sabahtan beri ben oynuyorum ya. Sıfır bana.
<laughs> on, on like gelirse on like gelirse Evil Nun'un devamını çekeceğiz arkadaşlar.
Lan salak. Sen bir anda gör. Evet arkadaşlar.
Ve Evil Nun'a kafa tutacağız.
Kafa tutacağız mı?
Evet, kafa atacağız Evil Nun'a.
Kafa.
<laughs>
Sen kafamı yoksa? <laughs>
İkisi de. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve